Ben şeyi merak ediyorum. Televizyon reklamlarının markalaşmada etkisi nedir? Bu kadar evet.
Valla ikisi de deli gibi reklam veriyor televizyona.
Evet, şimdi İlker Bey'den başlayalım.
Ben tam bir daha rica edebilir miyim soruyu? Televizyon reklamlarının?
Televizyon reklamlarının markalaşmada ya da sizler açısından da müşteri bulmadaki etkisi nedir?
Markalaşmaktaki etkisi.
Ben
Bu arada Hatice benim ismim, Hatice Öz.
yani bence bir global olarak bir de Türkiye olarak fikrimi söyleyeyim. Eğer yeni bir markaysanız çok hızlı bir şekilde bilinir bir marka haline gelmek istiyorsanız bence hala Türkiye'de televizyonun alternatifi yok. Yani sosyal medya ya da dijital medya henüz o noktada değil. Bizim fikrimiz böyle. Baktığınızda biz Markafoni olarak 2009-2010 yıllarında sadece televizyon reklamı verdik. Son 2 yıldır hiçbir televizyon reklamında Markafoni olarak bulunmadık. Son 6 ay içerisinde bizim grubumuzun yeni bir markası Türkiye'ye girdi. Letgo diye. İkinci el markaları birbirine satan bir mobil aplikasyon. Letgo mesela son 2 aydır çok çılgın gibi televizyon reklamı verdi ve çok başarılı sonuçlar çıkardı. Bugün Markafoni'nin bulunduğu marka bilinirliği seviyesinde biz harcamalarımızın %90'ını dijital mecralarda yapıyoruz. Doğru bir, yani bana sorarsanız televizyon, eğer biz tamamen dijital bir platform yöneten bir markayız. Bizim için %90 dijitalin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama normal bir tüketici markası olsa, yani bir FMCG, hızlı tüketim markası vesaire, yani %20-25 gibi bir bütçesini ben en az dijitale ayırması gerektiğini düşünüyorum. Dünyada daha hızlı değişiyor bu ama hani Türkiye için konuşuyorsak televizyon hala markalaşma anlamında dijital platformun önünde.
Önemli silahlardan bir tanesi. Siz ne dersiniz?
Biz televizyon kullanıyoruz. Bize televizyon daha ucuz örneğin. Yani bana dijital televizyona göre daha pahalı bir mecra. Televizyon bana daha ucuza geliyor. Yani ben bir CPC'yi, yani cost per click dediğimiz tıklamayı televizyondan yaklaşık 15 kuruşa alırken Google'dan aynı yeni user'ı 40 kuruşa falan alıyorum. 45 kuruşa. Yani 4 katı falan bana dijital daha pahalı şu anda benim için bu. Ama tabii bu hani pazar boş olabilir veya başka aksiyonlar olabilir. Bunları öyle de bir değerlendirmek lazım. Yani tek başına benim dediğimde bir etken.